Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün AUG Valentina ile oynayacağız arkadaşlar. 9 roundluk bir maç. Aa, sanki bunlar tanıdık geldi bana. Şeyde oynamıştık. Hepsinde oynadım adamlara benziyor. Neyse, Allah'tan kırmızıyız, rush atacağız. Bir şeyler yaparız. Ayrıca arkadaşlar, açıklama kısmındaki linke tıklayarak üye olduğunuz zaman Vatan Game'den %15 indirim kazanıyorsunuz arkadaşlar. Peşini linke tıkladığınız zaman kazanıyorsunuz. %10'unu da şu an TG'lerde %10 indirim var. Oradan alıyorsunuz arkadaşlar. Toplamda %15 indirim kazanmış oluyorsunuz. Öyle işte abi. Öldün öldün. Aleykümselam.
Görev başarısız.
Abi bir de bunu mu koydunuz ya? Oğlum oyunu bu kadar zevkli oynuyorsanız niye yaptım?
Tam kafadan. İki kişi.
Oğlum nereden sıktı o? Vurdun inşallah onu.
Bomba kuruldu. Üç kişi. Seri katil. Seri katil.
Lan arkamdan bir ses geldi gibi oldu. Buga girmiş.
Görev başarılı.
Bir kişi daha var sanıyordum. Lan söveceğim ama ha. Uzuna gideceğiz galiba. Yerim değişti. Ben burada görükmüyordum. Hayır hayır, görme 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 görme. Ha bunu görüyorsan gör de beni görme.
Videodayım.
İki kişi.
Abi 5 dakika ne?
Bomba kuruldu. Tam kafadan. Seri katil. Tam kafadan. Kafa avcısı.
TK mı attık? Atmadıysak da yaklaştık herhalde. Ağzına tüküreyim ya. Kör olmasam var ya. Orada bir felç ederdim onları da. Bir canım vardı ya. Bu maç bitmez herhalde. Ha, bu da basit. Tamam. Öldürün abi şunu. Oğlum bir can kalmış. Nasıl oluyor lan? Çok şanslı. Oğlum ben açıyorum.
Bomba kuruldu.
Reis oyunu keşfediyor.
Bomba imha edildi.
Karakterle silah da uyumlu olmuş.
Görev başarısız.
Yok kanka sağ ol ya. Almayayım ben. Siz basaya atın, ben oynarım. Öyle ama ya. Varil de patlamadı. Orada üstüne oynayacaktım ya. Hata bende. Varil var diye. Varile sıkmaya çalıştım ilk başta. Varil de patlamadı. Yerini tutturamadım. Lütfen bitirin şunu roundu ya.
Bomba kuruldu.
<laughs> Orada adam varmış. Orada bekliyormuş. Ben de diyorum bu niye böyle atıyor? Nasıl insanlar var diye düşünüyorum abi. Aha cana geldi bizim adamlar. Ya evet. Adam oha almış. Altımızda lan. Hepsi o almaz inşallah.
Görev başarılı.
Delireceğim. Karakter niye yavaş gidiyor ya?
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi.
Fırla.
Bomba kuruldu.
Abi nerede bu Rocky?
Nerede oğlum kim bilir ya.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Oğlum adam altınızda lan salak.
İki kişi. Tam kafadan.
Kimsin ya? Aa burada geldi.
Bomba kuruldu.
Oğlum vurmayın ama ya. Adam dürbün açık nasıl vurduysa helal olsun. Özür dilerim.
Tam kafadan. İki kişi. Tam kafadan.
Ne yapıyorsun deli?
Seri katil. Seri katil.
Burada mısın lan?
Gel yanıma.
Bomba kuruldu.
Orada mıymış la? 5 mermi atmış herhalde. 23 mü? Öst. Ananı avradını. Busted yakalandık. Bombaya oturdu ölmedi.
Bomba kuruldu.
Ananı avradını. Oğlum ya nasıl eritti la? Can kalmadı. Helal olsun var ya. Öyle bir vücut beklemiyordum. İki kişi de sıkmış olabilirler.
Bomba imha edildi.
Maçı sattık ya.
Görev başarısız.
Oğlum bu nasıl görünüyor? Başkaları gözükmüyor. Ha, bu basaya atan değil mi? Basaya attığı için görünüyor reis ya. Varilden uzak durmaya çalışıyorum, uçurur falan. Altta yoktur herhalde. Kim attı onu?
İki kişi. Üç kişi.
O alevli silahının sesini aldım. Tabak mı neyse işte. Lan kurmayacaksınız mı oğlum ya? Nasıl adamlarsınız?
Bomba kuruldu.
Keşke buraya gitseymişim ya.
Kırmızı takım kazandı.
İkisi de birbirini görmüyor. Bizim adamlar yeniliyordu abi. Yendik. 27 vurdum. 3 defa öldüm. Daha ne yapabilirdim ki? Her şeyi yaptım. Arkadaşlar zirvede bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Ünvanlar da böyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.